Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. eFootball 2024'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle arkadaşlar 106 Messi alacağız. Arkadaşlar tamı tamına 1500 eFootball parası biriktirdim. Bedava bir şekilde arkadaşlar her gün giriş yapınca 10 haftada tam 1500 eFootball parası biriktiriyorsunuz arkadaşlar. Ben de biriktirdim. Paketlerin geleceğini biliyordum. Ve şimdi arkadaşlar 1500 eFootball parasını sizlerle birlikte Lionel Andres Messi Junior alacağız arkadaşlar. Hemen alalım Messi'yi şuradan. Şöyle arkadaşlar Messi'yi hemen şöyle alalım. Ve paketi aldık arkadaşlar. Arjantin 2024 Premium paketini alıyorum. Aldım. 45'e futbol puanı kaldı. Çok az param kaldı. Olsun. Messi arkadaşlar gördüğünüz gibi 87 harika bir Lionel Messi'yi aldık arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi bayağı bir oyuncu da geldi. Bu oyuncuları sonra bakacağız ama şimdi bizim için tek arkadaşlar 100 üstü kart lazım. Ve 106 Messi arkadaşlar gerçekten çok güzel bir kart. Ben de hemen almak istemiştim ve aldım arkadaşlar. Oyun planına gelelim ve Messi'yi fullleyelim arkadaşlar ve kitleyelim tabii ki. Bizim şu an gücümüz arkadaşlar 3127 gücümüz var. Messi'yi görüyorsunuz. Yedekler of çok iyi var ya, harika bir Messi kartı arkadaşlar. Hemen bunu bir kilitleyelim. Şuradan bir kilitledik. Tamam. Artık önemli değil arkadaşlar. Seviye antrenman diyeceğiz. Benim seviye antrenmanım var zaten. Şöyle hemen biraz seviye antrenmanını basalım. Şöyle şuradan biraz şöyle basalım bakalım ne kadar seviye antrenmanı istiyor Messi. Şöyle 4, 5, 6, 7. Şöyle biraz daha basalım. 7, 8, hani 8 tane. Şöyle hemen alalım buradan. Şöyle hemen şuradan biraz da koyalım, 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 koyalım. 12, tam 19 tane. Buradan 19 tane böyle harcadık arkadaşlar. Binliklere çok gerek yok. 4000'liği harcadık ve gördüğünüz gibi Messi'yi antrenmanladık arkadaşlar. Hemen şöyle bir gelelim Messi'ye. Buradan Saliba çık. Messi'ye bir gelelim arkadaşlar. Bizde Messi vardı. Beleş verilen 100 Messi vardı bende. Bende hiç yoktu. Şimdi arkadaşlar çok kaliteli bir Messi'miz olacak. Ve Xabi Alonso da var biliyorsunuz arkadaşlar. Xabi Alonso'yu da almıştık. Messi ile birlikte bakalım kaç olacak. Otomatik dağıt dediğimizde böyle mi oluyordu yoksa özel basışı var mıydı bunun? Kalecikten almış. Kalecikten aldık. Şunu şuraya verelim. Şu şekilde Messi olmazsa zaten geri iptal edebilirim. Elmas şeyim var. GP'm var arkadaşlar, yeterli elmasım var diyorum. GP'm var arkadaşlar. Şimdi hemen gelelim. 101 Messi burada 101 oluyor. Hadi hocam ve 105 oldu. Yanlış bastık. Ben bunun bir basışını öğreneyim arkadaşlar. 106 oluyor normalde Messi. Aynen, biz bunun basışını öğrenelim. 101 daha çok. Şu an özellikler çok daha iyidir bu arada da. 106 oluyor arkadaşlar Messi. Oğlum şu an özellikler daha iyi oldu bu arada Messi'nin. Ama bir tane 100 özelliği var bakın, ofansif farkındalık. Bundan alıp buna veriyorduk arkadaşlar. Ben onu sonra YouTube'dan, internetten bakarım arkadaşlar ve ona göre basarım. Sonra videonun sonuna da koyarım onu. Bu şeyde arkadaşlar Messi'yi aldık. Siz de yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Gücümüz 3137 olacak. Ben video sonunda hemen arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Hadi o zaman like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.